Belçika'da MoOD iki bin on ikide Marsteks Mustafa Bey ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, nasıl geçiyor MoOD iki bin on iki?
Valla MoOD iki bin on ikide biz, e, buraya gelmeden önce geçen seneki analizlerimize göre çok iyi olmayacağını öngörüyorduk. Ancak, e, birinci ve ikinci gün, e, beklentilerimizin üzerinde bir, e, müşteri ziyaretçi portföyümüz oldu. Ancak üçüncü gün bekliyoruz. Şu ana kadar çok hareket yok. E, ben şöyle düşünüyorum. Evtex ve Heimtextil, e, MoOD fuarını biraz daha arka plana itti gibi geliyor bana. Sanırım bundan sonraki periyotta bu fuarlar daha ön plana çıkacak.
Biraz firmanız hakkında, ürünleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi Marsteks, e, uzun yıllardır ihracat çalışan bir firma. iki bin on bir yılından itibaren de Yılmaz Şirketler Grubu bünyesine katılmış olan firmamız yüzde doksan beş oranında, e, ihracat yapıyor. Şu anda otuz bir ülkeye ihracat yapıyoruz ve bu otuz bir ülkede yüz yedi tane müşterimiz var. E, İngiltere pazarında oldukça güçlüyüz. İngiltere'de çok büyük firmalara, e, döşemeli kumaş satıyoruz. iki bin on bir verilerine baktığımız zaman Marsteks iki bin on bir ile iki bin on iki arasında yaklaşık yüzde yüz otuzluk bir büyüme kat etti ve biz de bu büyümenin neticesinde yatırımlarımıza devam ediyoruz. Şu anda yaklaşık yüzde yirmi oranında da işletme kapasitemizi artıracak şekilde makine alımı gerçekleştirdik. Ekim ayından itibaren de kapasitemizi yüzde yirmi artıracağız. Ee, iki bin on iki zor geçiyor herkes için, bilhassa döşemeli kumaş sektörü için zor geçiyor ama biz büyümeye devam ediyoruz ve büyüyeceğiz. Döşemeli kumaş sektöründe kumaş üzerine farklı özellikle işlemler kazandırılabiliyor. Biz genellikle İngiltere pazarına hitap ettiğimiz için orada, e, güç tutuşluluk özelliği kazandırıyoruz. Yapmış olduğumuz işlemlerle kumaşların güç, güç tutuşu özelliği veriyoruz. Tabii ki bunun da nanosfer apreler var. Bu aprelerle de kumaşların güç, e, daha geç kirlenmesi veya üzerine leke tutmaması, toz kir tutmaması gibi özellikler kazandırıyoruz. E, inovasyon sürekli var, yani durmuyor, devam ediyor. Artık baktığımız zaman herkes aynı şeyi yapıyor. Sizin bir ayrıcalığınız olması lazım. Üze-, ürün üzerine bir şeyler katabilmeniz lazım. Bu noktada da biz Marsteks olarak farklı özellikle kumaşlar üretip bunları müşterilerimize sunma derdi içerisindeyiz. İçeride ciddi bir Ar-Ge ekibimiz var. Artı dışarıdan da destek alıyoruz. Gerek İngiltere'den gerekse Belçika'da destek aldığımız danışmanlarımız var. Gelip bizimle ilgili hem renk konusunda hem trend konusunda hem de moda konusunda çalışmalar yapıyorlar. Bize destek oluyorlar. Desen, dışarıdan desen desteği alıyoruz. Farklı desen seçimi yapıyoruz. Dolayısıyla içeri kapalı bir firma olamazsınız. Yani mutlaka içerideki, e, gelişmeyi dışarıdaki gelişmeyle birlikte sürekli sağlamak zorundasınız. Bu şeyi, çalışmayı yapmak zorundasınız. Biz de firma olarak bunu yapmaya çalışıyoruz.
Valla ben şöyle düşünüyorum. Döşemelik sektöründe Türkiye dünyada bir numara olma yolunda çok hızlı adımlarla ilerliyor. Ben rekabet başlayacak mı diye değil, bence rekabet başladı, sonuçlanmak üzere. Önümüzdeki ilk beş yıl içerisinde ben Türkiye'nin döşemelik kumaş sektöründe söz sahibi olacağını, diğer ülkeleri geride bırakacağını düşünüyorum ki göstergeler de bu yönde. Yani biz dediğimiz gibi otuz ülkeye ihracat yapıyoruz. Gittiğimiz zaman Türkiye'yi, bilhassa Bursa'yı dünyanın her tarafında çok rahat bir şekilde duyabiliyoruz. Yani bütün girmediğimiz bölge, girmediğimiz ülke, girmediğimiz müşteri kalmamış. Dolayısıyla Türkiye adından daha çok söz ettirecek gibi geliyor bana.
Size iyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.